Canlı yayındayız sevgili dostlar. Fenerbahçe altın değerinde üç puan aldı. Kocaelispor deplasmanı zor bir deplasman demiştik. Gerçekten de Kocaelispor deplasmanı beklediğimiz gibi zor geçti. Ama ortaya Fenerbahçe'nin sihirli ayakları çıktı diyelim. Evet, Asensio'nun attığı gol Fenerbahçe'ye inanılmaz derecede bir moral, motivasyon sağladı ve ikinci yarıda sahada çok farklı bir Fenerbahçe gördük. İkinci yarıda özellikle de kalede Ederson e, son iki maçta inanılmaz performans gösteriyor Ederson. Ederson'u o yüzden evet, evet Ederson'u o yüzden tebrik etmemiz lazım. Son iki maçtır inanılmaz bir performans gösteriyor Ertem Şener. Evet Ertem Bey, nasılsınız?
Babacığım bir şey söyleyeceğim Bobo.
Hoş geldin. Evet.
Büyük takımlar büyük oynuyorlar bazen.
Evet.
Ee, böyle hani büyük galibiyetler alıyorlar ama Fenerbahçe gerçekten bugün büyük takım gibi oynadı.
Hı hı.
Hani değil mi? Mesela Galatasaray geçen sene çok böyle maç kazandı. Kötü oynayarak kazandı.
Kötü oynayıp
Fenerbahçe Fenerbahçe kötü oynadığında kötü kaybediyordu.
kaybediyordu.
Ama bugün Fenerbahçe kötü oynadı ama büyük kazandı.
Hı hı. Kazanmasını bildi.
Çok büyük kazandı.
Evet. Evet.
Fenerbahçe'nin yapacağı bir şey var abi. Çok sağlam bir dokuz numara alacak. İş bitecek abi.
Evet.
Fenerbahçe'nin çok iyi bir dokuz numara alması lazım.
Kant.
Hepinizi seviyorum. Bu arada bir şey diyeceğim.
Teşekkür. Evet.
Devrim abi bir şey diyeceğim sana.
Evet.
Hani Ederson'un elleri yoktu?
<laughs> Öpüyorum seni. Teşekkür ederim.
Abi kolay gelsin.
Görüşürüz.
Herkes, herkesin, herkesin Berat gecesi mübarek olsun.
Sağ olasın.
Sizi çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Bol bol beğeni.
Biz de
Bir de süper chatler nerede abi? Hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlı yayındayız. Her zaman olduğu gibi sizleri seviyorum. Ee, öncelikle bir kez daha Berat Kandilinizi e, evet Berat Kandilinizi bir kez daha tebrik ediyorum. Dualarınız kabul olsun. Dualarımız kabul olsun inşallah. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Rabbim her zaman gönlünüze göre versin sevgili dostlar. Ee, tabii ki Tabii ki biz futbolla ilgileniyoruz, futbol diyoruz, o diyoruz, bu diyoruz ama sonuç olarak hepimiz için de e, hayatımız devam ediyor. Dualarımız, e, ailemiz, hayatımız, vatanımız, milletimiz e, ve ve tabii ki e, hayat, uçak takibi yapmıyorsunuz Devrim Bey. Uçak takibi yok. <laughs> Evet. Ertem abi geçen sordum, Devrim abi tanıyor musun diye, yok dedi. Ya ya öyle bir soru sormuşsun ki kardeş Çağdaş, yanlış anlama da hak etmişsin ama kusura bakma. Yani Ertem abiye devrim, devrimi tanıyor musun dersen, Devrim abiyi tanıyor musun dersen o da sana yok der yani. <laughs> Evet, tanımıyor beni, doğru söylüyorsun. Peki arkadaşlar, Kante yatmadı canlar, Kante yatmadı. Can, e, Kante transferi artık Ben e, on yıldır seni tanıyorum. Eyvallah. E, Kante transferi şu anda şöyle söyleyelim. Kante transferini ilk günden beri söyledim. İlk günden beri söyledim arkadaşlar. Kante transferi ile e, En-Nesyri transferinin hiçbir e, bağlantısı yok demiştim. Bugün onu bir kez daha e, teyit etmek istedim ve dedim ki e, maç öncesi maç öncesi yaptığımız yayında dedim ki Kante transferinin e, şeyle hiçbir alakası yok. Nesyri ile hiç alakası yok. O olsa da olmasa da Kante transferi olacak dedim. Aynen de öyle oldu. Evet, üstünü başını yırtma. Üstünü başını yırtma Fatih kardeşim diyor ki e, hepinizi bir kez daha selamlıyorum. Ya o desin, ben demiyorum kardeşim. O diyebilir, ben demiyorum. O diyebilir. Ne oldu? O zaman Kante transferinin madem onunla ilgisi varsa niye oldu o zaman, değil mi? Bülent kardeşim. Sağ olun. Çok çok teşekkürler. Evet, şimdi maçı konuşacağız. Skriniar'ı konuşacağız. Skriniar'ın yaptığı hareket hoşuma gitmedi. Fenerbahçeli futbolcu diye koruyacağımızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ben saha içinde öyle hareketleri sevmiyorum arkadaşlar. Öyle hareketleri sevmiyorum. Ee, evet. E, Talisca'nın pozisyonu, yani penal şey kırmızı kart verilebilir miydi? Verilebilirdi. Ama e, şunu söylemem lazım. Futbolcular birazcık dikkat etmeleri lazım. Dikkatli olmaları lazım. Çünkü e, adalet diyoruz ya, her zaman herkese lazım olur. O yüzden adil olmamız lazım, adaletli olmamız lazım. Çok teşekkürler İrfan Yerlikaya, Özlem Hanım, sağ olun. Hepiniz çok çok teşekkür ediyoruz. Nurhan Altıntaş, sağ ol kardeşim. Çok çok teşekkür ediyorum. Nesyri gitti, evet. Nesyri gitti arkadaşlar. Evet, Nesyri gitti. Nesyri artık ee, <laughs> ne yaptı kaptanımız, helal olsun ona. <laughs> Nesyri gitti. Artık Nesyri'nin son maçını oynadı ve Fenerbahçe'den ayrılıyor. Nesyri yarın vedalaşacak takım arkadaşlarıyla soyunma odasında herkesle e, soyunma odasında herkesle vedalaştı ve En-Nesyri yarın uçacak. Şimdi maçı konuşacağız. Maçın ilk yarısında Fenerbahçe ortada yoktu arkadaşlar. İlk yarıda ben e, Fenerbahçe'yi sadece Edson Alvarez'in kırk dörtte attığı ki o gol, onu da gol yapması lazımdı. Gol atamadı. E, çok net pozisyondu. Kaleciyle karşı karşıya o pozisyonda gol yapması lazımdı. Bir dakika sonra da Asensio'nun golü geldi. Tabii ki burada Musabba'nın e, o pozisyonda Musabba'nın e, yaratıcılığı, Musabba'nın e, yetenekleri Fenerbahçe'ye e, gol olarak yansıdı. Bu güzel bir şey. Sorucu Fenerbahçeli, Fenerbahçe'nin Avrupa maçlarını Ertem Şener'in anlatmalı. Anadolu'dan buram buram kokan şehitlerimiz için Fenerbahçe önemli Avrupa maçında Şampiyonlar Ligi iki bin sekiz efsane anlatım. Evet, Ertem Şener ve Şampiyonlar Ligi her zaman e, yani ikisini e, ikisini bir yan yana düşünmemiz lazım. Şampiyonlar Ligi ve Ertem Şener, çünkü yıllardır Şampiyonlar Ligi'ni Türkiye'de Ertem Şener'in sesiyle herkes Şampiyonlar Ligi'ni özdeşleştiriyor. E, doğrusu da o. E, evet, Kocaeli'deydim ben, şimdi geldim. Biraz önce takımı Samandıra'ya bıraktık. Samandıra'da takımı yolcu ettik, gittik, e, takımı bıraktık ve oradan döndük, geldik ve şimdi de yayındayız sevgili dostlar. Kante'nin uçağı kalktı mı? Kante'nin uçağı kalkacak. Kante'nin uçağı kalkacak. Kante ile ilgili artık kafanızda soru işareti kalmasın. Kante işi bitti arkadaşlar. Sercan Durmaz diyor ki Fenerbahçe santrafor alacak mı yoksa sol kanat mı sol stoper mi alacak? Fenerbahçe şu anda Kante işini bitirdi. Fenerbahçe'nin odağında, e, Fenerbahçe'nin ocağın, odağında şu anda e, santrafor var. Fenerbahçe santrafor alacak arkadaşlar. Fenerbahçe santrafor alabilmek için bütün şartları zorluyor Sercan Durmaz kardeşim. Çünkü Fenerbahçe'nin e, santrafora ihtiyacı var. Babası marangoz, annesi temiz. <laughs> Evet. Santrafor'a ihtiyacı var. Fenerbahçe'nin santrafor alacak. E, Girassi biliyorsunuz daha sonradan e, Borussia Dortmund'da oyuncu, daha sonradan e, Fenerbahçe'nin gündemine giren bir oyuncu. E, Girassi'yi Fenerbahçe e, almak için e, yani geniş kadroda, geniş listede olan isimlerden birisi. İyi yapıyorsun Selçuk'um. Sağ ol kardeşim. Ve aleykümselam. Darwin Nunez, Darwin Nunez Fenerbahçe'nin ilgilendiği bir oyuncu. En az iki üç. Bir tane de Brezilya'dan bir oyuncu var. Onu da söyleyeyim. Brezilya'dan da bir oyuncu var. Fenerbahçe şu anda bu dört oyuncunun etrafında yoğunlaşmış durumda. Bunlardan bir tanesini bitirecek Fenerbahçe. Ben e, Darwin Nunez olacağını düşünmüyorum. E, Brezilyalı oyuncuya daha fazla şans veriyorum. Bir tane de İspanyol oyuncu var ki onun adını hala ben netleştiremedim. Eğer bir İslam, e, İspanyol oyuncu olursa, İspanyol oyuncu olursa o zaman e, bana ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ben kaç gündür, yaklaşık on gündür, on beş gündür bir İspanyol oyuncudan bahsediyorum. Ama ismini bir türlü netleştiremedik oyuncunun. Ayrazabal, evet, o onlardan birisi ama acaba o mu? Ayrazabal ismi doğru mu? E, bilmiyorum. Ayrazabal'ın adı da geçiyor. Bunu da söylemekte yarar var. Sorgucu Fenerbahçeli kardeşim diyor ki Kante şimdiden hoş geldin. Cuma günü Sultanahmet'te götürsünler. Namaz kılsın. Fenerbahçe'ye uğur getirecek Müslüman kardeşim. Fred eskisi gibi değil, iyi değil diyor. Fred artık Fred hatta arkadaşlar. Sorgucu Fenerbahçeli Fred hatta. Evet, Uğur İlhan Bey neredesiniz? Uğur İlhan Bey. Uğur İlhan Bey neredesiniz? Oyarazbal, evet. Uğur İlhan Bey, beni duyuyorsanız, sesimi duyuyorsanız da lütfen ve lütfen sizden ricamdır. O verdiğiniz sözü tutacaksınız. Evet, buradaki Fenerbahçeli dostlarım hepsi sizi bekliyor. Ee, Kante'nin ilk görüntülerini burada yayınlamak üzere sizleri bekliyoruz. Uğur İlhan Bey, sesimizi duyun. Evet arkadaşlar, Belçika'dan Ati, Ati, Ali kardeşimize çok çok teşekkürler. Ee, şimdi Taşovalı sağ ol kardeşim benim. Sağ ol. Taşova duysun. Hayırlı geceler. Çok teşekkür ederim. Emrah bin dokuz yüz yedi diyor ki futbolcularıma su şişesi atılıyor. Skriniar'da ıslanmamak için elini şortuna sallıyor. Ceza vermeye kalkmasınlar. Su, suç Kocaeli taraftarını, taraftarını. Şimdi e, maça, maça e, birazdan transferlere geleceğim ama maçla ilgili şunu söyleyeceğim. Bir, Kocaeli stadını çok beğendim. İnanılmaz bir stat yapmışlar. Harika bir atmosferi var. Kocaeli taraftarı zaten Göztepe ile birlikte, Sakarya ile birlikte en çok taraftar, beğendiğim taraftarlardan birisi. Buraya evet gideceğim. Buraya bir kere buraya kadar bir anlaşalım. Kocaeli taraftarını tebrik ediyorum. Çok da beğeniyorum. İnanılmaz bir futbol e, iklimi, futbol atmosferi var. Göztepe ile birlikte. E, bur- burası için alkışlıyorum onları. Alkışlamadığım ne var? Fenerbahçe'den ne istiyorsunuz kardeşim? Kocaeli taraftarı, sizlere sev- sesleniyorum. Sizleri çok da seviyorum. Aynen Göztepe'de olduğu gibi Fenerbahçe ile uğraşmayın. Fenerbahçe'nin futbolcusuna durup dururken su şişesi atmayın. Fenerbahçe, yani sonuçta onlar da etten kemikten yapılmış insanlar. Onlar da e, kızıyorlar e, o anda zaten nabızları bilmem olmuş kaç. Ne gerek var değil mi? Sorgucu Fenerbahçe diyor ki Nunez için Lugano'ya devreye soksun Sayın Saran, çok mantıklı olur. Fenerbahçe için eski oyunculardan yardım almak önemli. Bu iş ancak böyle olur. İyi futbolcu diyor Darwin Nunez. E, Darwin Nunez öyle de Darwin Nunez'in ee, yok kesin değil Temurhan. Darwin Nunez kesin değil. Darwin ya boş ver ya Ozix ya soksun Rasim Ozan'ın, çok ciddiye almayın be abicim ya. Eskişehir beğenmez mi? S S'te var. Samsun var, S S var. Ondan sonra Sakaryaspor var, Göztepe var, e, Kocaeli var. Bunların hepsi futbol şehirleri. Bunlar harika. Bunlar futbol için. Arkadaşlar dokuz yüz kişi bizi izliyor. Lütfen sizden e, ricamdır. Ekranları çift tıklayıp yayınımızı, Elazığ var evet, yayınımızı beğenelim. Lütfen ve lütfen. Uçak e, N'Golo Kante ile ilgili N'Golo Kante ile ilgili e, uçuş planlaması yapılıyor. Bu gece olacağını düşünmüyorum. Yarın, muhtemelen yarın akşam İstanbul'da olacak. Öyle görünüyor. Ben geldiği zaman zaten e, Yuri Alberto doğru. Evet, Yuri Alberto da doğru. Geldiği zaman zaten gideceğiz. Kendisini karşılayacağız. Çünkü gitmemiz lazım. Orada o, o, o görüntüleri sizlere ulaştırmamız lazım. Devrim Zengi YouTube kanalında bizim ailemiz o görüntüleri de görmeli sevgili dostlar. Sorgucu Fenerbahçe diyor ki Dünya Kupası'nda inşallah elensin Portekiz, Arjantin'i tutuyorum. Messi inşallah çok başarılı olur. En büyük Ronaldo Brezilyalı olan Portekiz küçüksün diyor. E, Sorgucu Fenerbahçe. Evet, bizi çok kızdırdılar. Çok da haklısın. Boluspor'u unutmam. Boluspor da var evet. E, çok da haklısın güzel kardeşim. Çok da haklısın. E, niye haklısın? Çünkü Ronaldo'nun yaptığı iş değil kardeşim. Ronaldo'nun yaptığı iş değil. Ne, ne iş? Niye sen bu işlere giriyorsun be kardeşim? Niye sen bu işlere giriyorsun ya, değil mi?
Evet, Fabian Ruiz, Galatasaray için Fabian Ruiz ismi e, şu anda bir pazarlık söz konusu. Fabian Ruiz'i almaya çalışıyor Galatasaray. Çok çok teşekkürler. Fabian Ruiz adını bir yere yazın arkadaşlar. E, Karim Adeyemi'nin adı geçiyor. Adeyemi'nin adı geçiyor. E, o geniş sekiz on kişilik listede onun da ismi var ama e, bunlara bakın arkadaşlar. Sizden ricamdır. Bunlara bakarken gideceğiz. Tabii ki gideceğiz. Dubai'den Emir Mutusoğlu. Çok çok teşekkürler. Evet. Dubai'ye selamlar. Bütün dostlara selamlar. En-Nesyri bugün e, soyunma odasında herkesle vedalaştı. En-Nesyri artık Fenerbahçe ile e, yolları ayrıldı. Jhon Duran'ın Fenerbahçe ile yolları ayrıldı diyebiliriz. Son nokta, eğer bir sıkıntı çıkmazsa En-Nesyri ile e, Jhon Duran artık Fenerbahçe'de olmayacaklar. Fenerbahçe Fenerbahçe e, artık e, yolları ayrıldı. Hem Jhon Duran'la hem En-Nesyri ile. Evet, zarar neresinden kö-, dönersen kârdır. E, Deniz Şimşek çok çok teşekkürler. E, Kante için Kante için ne trolü lan ben? Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Temurhan'la ilgili öyle cümle kurmayın. Temurhan bizim dostumuzdur, kardeşimizdir. E, troll milol değildir. Kimse böyle lütfen burada bu işlere girmiyoruz. Arkadaşlar bu işlere girmiyoruz. Rica ediyorum bakın. E, Mustafa Özmen, Özmen sağ ol kardeşim. Bu işlere o trollmüş. Bu kimse kimseye burada laf atmıyor arkadaşlar. Burası öyle bir kanal değil. Lütfen rica ediyorum sizden. Ee, Ekrem kardeşim. Svanberg e, aldı, ne Fabian Ruiz yok. Galatasaray Svanberg'i almadı. Svanberg'den vazgeçti arkadaşlar. Galatasaray Svanberg'den vazgeçti. E, olmuyor çünkü Svanberg'i taraftar istemiyor. Dolayısıyla Fabian Ruiz ile ilgileniyor. Şu anda Fabian Ruiz'i almak için bütün şartları zorluyor Galatasaray. Onu söyleyelim bir kere. Kante e, sağlık kontrollerinden geçti. İmzayı attı ama e, resmi imza e, buraya geldikten sonra atılacak. Kante ile ilgili artık bir sorun yok güzel kardeşim. Kante ile ilgili bir sorun yok. Bunu söyleyelim. Çünkü insanlar sanıyorlar ki Kante olmayacak hala. Ben olmazsa, olmama ihtimali olsa sizlere o bilgiyi veriyorum. Zaten diyorum ki Kante'nin olmama durumu var diyorum. Bugüne kadar hiç böyle bir şey söylemedim ama benim her zaman beni tanıyanlar bilirler. Resmi imza atılmadan, ıslak imza atılmadan hiçbir transfer için bitti iddiasını, e, bitti cümlesini kurmam. Çünkü transferde her an her şey olabiliyor. Adam geliyor, her şeyle anlaşıyorsun. Geliyor burada bir e, atıyorum işte mesela kim? Milan e, Matete'yi aldı, sağlık kontrollerinden geçemedi. Bak herkes Milan'ın şu anda hala şeyi bilmiyoruz. İmza attı mı atmadı mı bilmiyoruz. E, Ademola Lookman hala İspanya'da şeye imza attı mı? Atletico Madrid'e ben göremedim. Yani gören var mı? Resmi imzayı attı mı? Atmadı herhalde. Bildiğimiz kadarıyla atmadı. Ya da ne oldu bilmiyoruz. Hala onun akıbetini bilmiyoruz. Zaten çok da merak etmiyoruz. Bizim için bitmiştir zaten. Ee, sadece hani transferde işlerin biraz böyle hemen istediğin an e, tamam bitti diyemeyeceğini anlatmak için söylüyorum bunu. Sorgucu Fenerbahçe'nin Emin kardeşim diyor ki bugün Nesri mücadele etti, güle güle Nesri, seni Duran gibi kötü hatırlamayacağım, fena değildi. Nesri Duran için e, koşmuyordu bile. E, koşmuyordu bile, Göztepe maçında çok kötüydü diyor sorgucu Fenerbahçeli. Evet, ben de Nesyri'yi gerçekten karakter olarak, çalışkanlık olarak e, çok teşekkür ederim Ekrem'im, sağ ol güzel kardeşim, cansın. E, çok atmış mı imza? Ha, ben görmedim. Tamam, attıysa açıklandı mı? Özür dilerim, çok özür dilerim. E, ben görmedim, birazcık yoğundum, görmedim. Attıysa tamamdır. Okey, sorun yok arkadaşlar. Sadece size çok da il, e, çok da ilgilenmedim ben açıkçası. Ne iptal Sercan, anlamadım. Lookman imzayı attı. E, imzayı attı. Geliyor deniliyor. Evet. Şu anda arkadaşlar diyorlar ki e, Kante Kante haberleri ile ilgili işte Kante iptal oldu deniliyorlar. Ben öyle bir bilgiye sahip değilim arkadaşlar. Kante ile ilgili öyle bir e, imzanın önümüzdeki birkaç dakika, birkaç saat içerisinde atılmasıyla ilgili bilgiler var. Kante'nin Kante'nin abi işte diyorum ya, bak biraz önce ne dedim size? Biraz önce çok önemli bir şey söylüyorum. Dedim ki ben transferde her zaman şunu gördüm. Bir iş bitmeden bir iş bitmeden e, resmi imza atılmadan, ıslak imzayı görmeden ben hiçbir transfer için bitti diyemem. Ama yanlış anlamayın, bakın yanlış, şunu da söylüyorum. Eğer sen sağlık kontrollerinden geçirip bilmem ne yapıp ondan sonra imzayı attıramazsan, adamın sağlık kontrolleriyle ilgili bir problem yoksa ve sağlık kontrollerinden geçirdikten sonra imzayı attıramıyorsan o zaman o, o işi sorgularım. O işi sorgularım. Sonuna kadar sorgularım. E, yöneticileri sorgularım. Oraya giden kim? Ertan Torunoğulları. Ertan Torunoğulları'na derim ki kardeş, e, sayın yöneticimiz, sayın yöneticimiz, çok özür dilerim kardeş e, ifadesini biraz yanlış kullandım. Sayın yöneticimiz Ertan Bey, oraya kadar gittiniz, sağlık kontrollerini yaptırdınız, bu imzayı neden attıramadınız diye e, sorarız kardeş. Bu böyledir. Bu e, gazeteciliktir, bu yorumculuktur. Bunu sormak da bizim hakkımızdır. Ama dediğim gibi her zaman söylüyorum, adam ıslak imzayı atmadan, formayı sırtına geçirmeden ben hiçbir imza için bitti diyemem arkadaşlar. Ben hiçbir imza için bitti diyemem. Şimdi arkadaşlarım bana yukarıdan atıyorlar işte e, internetten e, bazı bazı Twitter hesapları diyorlarmış ki Kante transferi bitti. Şey, Kante transferi iptal oldu. E, Al Ittihad Kulübü son dakika vazgeçti diye. Ben öyle bir bilgiye sahip değilim arkadaşlar.